Herkese merhabalar. Ben AV Yayınları yazarı ve sosyal bilgiler öğretmeni Meryem Çelik. LGS 2025 geride kaldı. Umarım emeklerinizin karşılığını alabildiğiniz bir sınav olmuştur. Türkiye Cumhuriyeti, İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersinde bizi şaşırtan bir soru karşımıza çıkmadı. Yine beklediğimiz kazanımlardan ve ünite dağılımlarından sorular geldi. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuz bu metinde Atatürk ilke ve inkılaplarını oluşturan esaslardan hangisine vurgu yapılmıştır şeklinde bir sorumuz var. Amasya Genelgesi'nden itibaren Erzurum ve Sivas Kongrelerinde alınan kararların Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasının amacı hiç kimseye bağlı kalmadan yaşamayı gerçekleştirmek. Bu cümle çok önemli. İkinci dönem ikinci yazılısı yine AV Yayınları tarafından sınava hazırlık videomda da aynen bu cümleyi kullanmıştık. Hiç kimsenin güdümü altında yaşamadan kendi kararlarını alabilmek, yani hiç kimseye bağlı kalmadan yaşamak tam bağımsızlıktır cümlesini kurmuştum. Yine LGS'de de benzer bir soru karşımıza çıkmakta. Hiç kimseye bağlı kalmadan yaşamak bizi bağımsızlık kelimesine götürmeliydi. Devam ediyoruz yine. Bu yolda düşmanlara karşı mücadele etmek, İstiklal Savaşı, hürriyetle ve istiklal. Zaten istiklal bağımsızlık, hürriyet bağımsızlık anlamlarına gelmekte. Hürriyete ve istiklale derin bir aşkı olan milletin şahlanması, zulüm ve baskıya, haksızlığa karşı direnmektir. Özgürlükten bahsetti, hürriyetten. Cevabımız kesinlikle bağımsızlık ve özgürlük. İkinci sorumuza geçiyorum. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yukarıdaki bilgiye baktığımızda Mustafa Kemal Paşa'nın başında bulunduğu heyeti temsiliye Maraş ve Antep bölgesindeki milli kuvvetleri teşkilatlandırmak ve direnişi örgütlendirmek üzere Kılıç Ali Bey'i görevlendirmiştir şeklinde bir bilgi var. Temsil heyete bağlanmasını da sağlamıştır. Peki temsil heyeti yürütme organı gibi mi hareket etmiş? Evet. Kılıç Ali Bey'i görevlendirmiş. Bir yere atama yapmak, görevlendirmek bir yürütme organı gibi davrandığını göstermektedir. B şıkkına baktığımızda mücadelenin tek merkezden yürütülmesi ve temsil heyete bağlanmasını, yani bölgesel direnişten ziyade merkezden yürütülmesini amaçlamıştır. Yöre halkının işgallere karşı direnişi güçlendirilmek istenmiştir. Fakat D şıkkına baktığımızda Mustafa Kemal Paşa başkomutanlık yetkisini kullanmıştır. Yukarıda buna dair bir bilgiye ulaşmıyoruz. Yani başkomutanlık yetkisiyle mi böyle bir durum yaptı? Böyle bir şey metinde yer almadı. Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Buna göre Mustafa Kemal Paşa hedeflerinden hangilerini gerçekleştirmek istemiştir? Birinci Dünya Savaşı'nda Mustafa Kemal Paşa komuta ettiği Suriye-Filistin cephesindeki 7. Ordu'yu nüfusunun büyük bir bölümünün Türk olan Halep'e çekmiştir. Burada İngiliz kuvvetlerini geri püskürten Mustafa Kemal Paşa bu zaferden sonra bir hat tespit ettim ve sınırladım. Kuvvetlerime emrettim ki düşman bu hattın ilerisine geçmeyecek demiştir ve nitekim de düşman bu hattın ilerisine geçememiştir.
Baktığımızda İngilizlerin Orta Doğu'daki varlığına son vermek miydi istekleri, hedefleri? Hayır. İngilizleri geri püskürtmekti. Varlıklarına son vermek gibi keskin bir cümle yukarıda yer almamakta. Zaten birinci öncülü elediğimizde cevap ortaya çıkıyor fakat 2 ve 3. öncülü de hemen işaret bakalım. Düşman birliklerinin kuzeye doğru ilerlemesini engellemek, evet Halep'e doğru çekmişti ve oradan bir hat tespit etmişti. Bunun hattın ilerisine geçemeyecek şeklinde sınırlamıştı. Üçüncü öncülümüze baktığımızda çoğunluğu Türk olan bölgeye çekilerek, evet çoğunluğu Türk olan, büyük bir kısmı Türk olan Halep'e çekilmişti metinde yer almakta. Cevabımız 2 ve 3 olacaktı. Dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Beşinci öğrenme alanımızdan bir soru karşımıza çıkmakta. Demokratikleşme yolunda atılan adımlar. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası, Serbest Cumhuriyet Fırkası var. Baktığımızda bu tabloya göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası 17 Kasım 1924 Mustafa Kemal Atatürk'le görüş ayrılığına düşen bazı milletvekilleri tarafından Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kuruldu. 3 Haziran 1925 ülkemizin doğusunda çıkarılan bir ayaklanmanın ardından Bakanlar Kurulu kararıyla Takrir-i Sükun Kanunu'na dayanılarak parti kapatıldı. Serbest Cumhuriyet Fırkası 12 Ağustos 1930 Mustafa Kemal bir muhalefet partisinin kurulmasını sağlamak için Ali Fethi Okyar ile görüştü. Daha sonra Serbest Cumhuriyet Fırkası kuruldu. 17 Kasım 1930 Cumhuriyet karşıtlarının başlattığı olaylar nedeniyle Fethi Okyar kurucusu olduğu partiyi feshetti. Yani kapattı. Peki buna bakılırsak yani iki tane çok partili hayata geçiş için demokratikleşme adımlarında iki parti var ve bu iki parti de kapatılıyor. Baktığımızda kurulan her iki parti de mecliste çoğunluğu sağlamıştır. Oylama, seçim vesaire böyle bir durum yok. Ülkemizde çok partili yaşam için uygun bir ortam yoktur. Evet, ikisinde de ne vardır? Cumhuriyet karşıtlarının çıkardığı bir olay, bir ayaklanma sonucu kapatılma vardı. Demek ki hazır durumda olmadıklarını, uygun bir ortam olmadığını göstermekte. C'ye bakalım. İç politikada yaşanan sorunlar nedeniyle inkılaplardan vazgeçilmiştir. Hayır, partiler kapatılmıştır. Meclis hükümet sistemine devam etmesine karar verilmiştir. Meclis hükümet sistemi, meclis başkanı hükümet başkanıydı. Burayla ilgili bir bağlantı yok. Fakat çok partili yaşam için, yani çok partili denemelerimizin kapatılması demek ki uygun bir ortamın olmadığını gösterir ve B şıkkına rahatlıkla ulaşabiliyoruz. Beşinci sorumuza baktığımızda Musul'la ilgili bir soru var ve aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Musul, Misak-ı Milli sınırları içerisinde yer alıyordu. Lozan Konferansı'nda ve sonrasında İngiltere ile yapılan görüşmelerde Musul ile bir karara varılamadı. Konu Milletler Cemiyeti'ne taşındı ve Milletler Cemiyeti Musul'u İngiliz mandasındaki Irak'a bıraktı. Türkiye'de 1926 yılında imzaladığı Ankara Antlaşması ile bu kararı kabul etti.
Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Türkiye'nin güney sınırı bugünkü şeklini almıştır. Güney sınırımızda Hatay var arkadaşlar, sakın böyle düşmeyin. Musul'a baktığımızda Irak'a bağlı olan bir yerden bahsediyoruz. Ama sınırın bugünkü şeklini alması 1926 Ankara Antlaşması'yla değildir. Lütfen oraya dikkat edelim. Hatta 1921 Ankara Antlaşması'yla da sakın karıştırmayın. O güney sınırıyla ilgili bir antlaşmaydı. Yukarıda güney sınırımızla ilgili bir durum değil, Musul özelinde bir durumdan bahsediliyor. Milletler Cemiyeti tarafsız bir politikayı izlemiştir. Hayır, Milletler Cemiyeti İngilizlerin lehine bir karar vermiştir. İngilizlerin himayesindeki Irak'a bırakılmasını istemişti. Irak'ın bağımsız bir devlet olması kabul edilmiştir. Yukarıya baktığımızda bağımsız değil, başka bir devletin mandası halinde görüyoruz. Musul sorunu diplomasi yoluyla çözümlenmiştir. Evet, bir antlaşma yoluyla çözümlendi. Yani savaş değil de uluslararası bir görüşme, antlaşma sonucunda karara bağlanmıştır. Yani cevabımız D şıkkı olacak. Altıncı sorumuza baktığımızda yine sizleri ikinci sınava hazırlarken ağzımdan çıkan bir cümleydi. Dedik ki Atatürk ilkeleri gelirse ve Atatürk ilkeleriyle ilgili anahtar kelimeler bizim için önemli dedim. O videoyu da tekrardan hatırlatmış olalım. Ve demiştim ki ileri, medeniyet, muasır, çağdaş kelimelerini gördüğümüzde hemen inkılapçılık ilkesi aklımıza gelsin demiştik. Baktığımızda Mustafa Kemal Atatürk artık duramayız. Mutlaka ileri gideceğiz. İleri kelimesini gördük. Çünkü mecburuz. Medeni dünya çok ileridedir. Yine medeni kelimesini gördük. Buna yetişmek, medeniyet dairesinde dahil olmak mecburiyetindeyiz. Baktığımızda inkılapçılar rahatlıkla ulaşabildik. Hemen 7. sorumuza bakıyoruz. Yine güzel bir soruydu, kavram bilgisiydi. Hangisinin önemi vurgulanmıştır? Atatürk diyor ki hiçbir ulus aynen diğer bir ulusun taklitçisi olamaz, olmamalıdır. Çünkü böyle bir ulus ne taklit ettiği ulusun aynısı olabilir ne de kendi ulusu içerisinde kalabilir. Bunun sonucu kuşkusuzdur ki hüsrandır. Bir ulus için saadet olan şey diğer ulus için felaket olabilir. Aynı sebep ve şartlar birisini mesut ettiği halde diğerini bedbaht edebilir. Bunun için ulusa gideceği yolu gösterirken dünyanın her türlü biliminden, buluşundan, ilerlemelerinden faydalanılır. Şurası çok önemli. Lakin unutmayalım ki asıl temeli kendi içimizden çıkarmak zorundayız. Yani aslında milliliğe o kadar çok vurgu yapmış ki taklitçi olmayacaksın, özgün kendine ait olacaksın demişti. Eşitlik, barışlık, özgürlük değildi. Burada kendi değerlerinden bahsediyordu. Kendi içimizden çıkartalım, millilik kelimesine ulaştık. Ve 8. sorumuz güzel bir tablo ve kronolojik sırayla ilgili bir bilgi var. Çanakkale cephesi ile ilgili hangilerine ulaşılabilir şeklinde bir soru. 18 Mart 1915 yılında Çanakkale Boğazı'nı geçemeyen, Boğaz'dan gelmek istemişler, yani deniz yolunu kullanmak istemişler. Boğazı'nı geçemeyen İtilaf Devletleri beklemedikleri bir bozgun yaşadı.
Müttefikler Arıburnu, Seddülbahir ve Kumkale'ye asker çıkardılar. Bu sefer karadan gitmeye devam ettiler. Alçıtepe, Conkbayırı, Hisarlık ve Ertuğrul Koyu başarıyla savunuldu. Kerevizdere muharebelerinde Fransız kolordusuna taarruzları bastırıldı. Conkbayırı İngilizlerden temizlendi. Müttefiklerinden yardım alamayan Rusya'da Bolşevik ihtilali sonucu Çarlık yönetimi yıkıldı. Bu bilgilere göre baktığımızda Rusya'da rejim değişikliği yaşandı. Evet, müttefiklerinden yardım alamayan, yani Çanakkale'nin sonuçlarında müttefiklerinden yardım alamayan Rusya Bolşevik ihtilaliyle yönetimi, Çarlık yönetimi yıkılmıştı. Yani rejim değişikliği yaşanmıştır. Birinci öncüle ulaştık. Yani C şıkkımızı eledik. İngilizlerin Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilmesi süreci hızlandırmıştır. İngilizler Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilmedi. Böyle bir bilgi yok. İngilizler Birinci Dünya Savaşı'ndan en karlı çıkan devlettir. O yüzden <laughs> ikinci öncülü zaten yanlış bir bilgi olarak yukarıdan da çıkartamayız. 2'yi eledik ve 2'yi elediğimizde aslında cevabımız ortaya çıktı. Yine üçüncü öncülümüze bakalım. Taraflar arasında deniz ve kara savaşları başlamıştır. Evet, hem Boğaz'da, koylarda bir savaş var hem de karadan savaşlarımız devam etmekteydi Çanakkale cephesinde. Bu yüzden cevabımız 1 ve 3'ü işaretliyoruz. Ve geldik 9. sorumuza. 9. sorumuz Sakarya Savaşı bilgi sorusuydu. Ayırt ediciliği en yüksek olan sorulardan biri buydu. Öğrencilerimiz eğer kronolojik olarak Sakarya'dan sonra Güney Cephesi'nin muhabbetini bilseler bu soruyu çok rahat çözebilirlerdi. Hemen bakıyoruz. Sakarya Savaşı'nın kazanılmasıyla dış dünya tarafından bir Türk zaferinin kaçınılmaz olduğu anlaşılmış ve yeni diplomatik adımlar atılmaya başlanmıştı diyen bir kişi aşağıdakilerden hangi düşünceyi buna kanıt olarak göstermekte? Yani savaşı kazandık, diplomatik adımlar atıldı. Hemen bakalım Türk zaferi ile ilgili diplomatik adımlara. Afganlarla dostluk antlaşması. Bu 1. İnönü Savaşı'ndan sonraydı. 1. İnönü Savaşı'ndan sonra biz talim diye kodlardık. Talim. T. Teşkilat-ı Esasiye, A. Afganlarla dostluk antlaşması, L. Londra Konferansı, İ. İstiklal Marşı'nın kabulü, M. Moskova Antlaşması'ydı. Bu bilgilere 1. İnönü Savaşı'nın sonuçlarında ulaşıyorduk. Peki Sakarya Savaşı'ndan sonra ne yapıyorduk? Hemen A şıkkını eledik çünkü bu 1. İnönü Savaşı'nın sonucu. B şıkkı, evet, Sakarya Savaşı'ndan sonra Güney cephesinde Fransızlar ne yapmıştı? Ankara Antlaşması'yla geri çekilmişti. C şıkkına bakıyoruz. Gümrü Antlaşması ile Sakarya Savaşı, Gümrü Antlaşması. Gümrü'nün kronolojik olarak daha önce olduğunu, hatta kapanan ilk cephenin Doğu cephesi olduğunu biliyoruz. İtilaf Devletleri'nin Londra Konferansı'nı düzenlemesi talimdeki L harfiydi. Cevabımız Sakarya Savaşı'ndan sonra Güney cephesinin kapanması vardı. Son sorumuza geldik. Buna göre 2. Balkan Savaşı ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? 1. Balkan Savaşı'ndan en kazançlı çıkan devlet Bulgaristan olmuştu.
Balkan Savaşları'nın ilk evresinde Gelibolu Yarımadası dışındaki tüm Trakya, Edirne'de dahil olmak üzere Bulgaristan'a bırakılmıştı. Bu durumu çıkarlarına aykırı bulan Yunanistan, Sırbistan, Karadağ ve Romanya Bulgaristan'a saldırarak 2. Balkan Savaşı'nı başlattılar. Osmanlı Devleti de Bulgaristan'a savaş ilan ederek Edirne ve Kırklareli'yi geri aldı. Bulgaristan'ın mağlup olduğu bu savaşta Mustafa Kemal Gelibolu Yarımadası'nda bulunan askeri bir birlikte görev yaptı. Hemen buna baktığımızda hangisine ulaşılamayız? Osmanlı Devleti Balkan Devletleri arasındaki anlaşmazlıklardan yararlanmıştır. Evet, Yunanistan, Sırbistan, Karadağ ve Romanya'nın çıkarlarına ters düştüğü için Bulgaristan'a savaş başlatmışlardı. Osmanlı da geriye kaybettiği toprakları geri alabilmek için, Edirne'yi geri kurtarabilmek için savaşa girmişti. Bu yüzden kendi aralarındaki anlaşmazlıklardan biz yararlanıp Bulgaristan'a savaş başlatmıştık. D şıkkına ulaştık. Diğer şıklara baktığımızda Doğu Trakya topraklarında Bulgaristan egemenliği kalıcı hale gelmiştir. Hayır, 2. Balkan Savaşları'nda zaten biz aldık. Batı Trakya'da Osmanlı Devleti'nin siyasi otoritesi yeniden sağlanmıştır. Osmanlı zaten orada otorite sahibiydi. Yeniden yani Batı Trakya için böyle bir bilgi yoktu. Mustafa Kemal Anafartalar Ordusu Grup Komutanlığı görevine getirilmiştir. Hayır, askeri bir birlikte görev yapmıştır cümlesi vardı yukarıda. İkinci Balkan Savaşı ile ilgili böyle bir bilgiye ulaşamayız. Evet, baktığımızda ulaştığımız bilgi Balkan devletleri arasındaki çıkan anlaşmazlıktan Osmanlı Devleti yararlanıp kendi lehine çevirmişti. Evet, geçmiş olsun. Şimdiden de 7. sınıflarımızın 2026 LGS için av yayınlarını takip etmelerini öneririz. Çünkü kullandığımız cümleler karşımıza yine soru olarak çıktığını görmekteyiz. Geçmiş olsun diyelim.